Merhaba sevgili arkadaşlar. Mustafa Sürek'in saçma ve tuhaf videolarına hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Hepinize Antalya'dan sevgiler, saygılar gönderiyorum. Öncelikle kanala abone olmayı ve bildirim tuşlarını açmayı ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Yeni takipçi arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Takipçi arkadaşlarımdan gelen birkaç tane soru var. Bunları sizlere cevaplamaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Mustafa Sürek T V kanalında turizm sektörü, güvenlik camiası ve siyaset hariç birçok konuyu ne yapıyoruz? Konuşuyoruz, işliyoruz, paylaşıyorum sizlerle. Dolayısıyla sezon açılmasına az bir süre kaldı. Turizm sektörü, oteller ne zaman açılacak, ne zaman başlayacak, personel alımları e, ne zaman başlar, ne gibi şeylere dikkat etmemiz gerekiyor falan filan Inter Milan. Bildik sorular arkadaşlar. Bunlardan birkaç tane arkadaşımızdan gelen soru var. Onları sizlere sizlerle cevaplamaya çalışacağım. Yoruldum ya, akşam oldu, yorulduk. Ağzımızdan kelimeler çıkmıyor. Ramazan Ramazan. Sevgili canlar, Adem Oral selam gönderiyorum. Merhaba abi. Tecrübem yok. Otelde güvenlik olmak zor mu? Ne yazdıysa aynısını okuyorum. Otelde güvenlik olmak zor mu? Bir. İki. Arif Belen selamlar. Otellerin geneli sekiz saatten fazla çalıştırıyor mu? Fazla mesai ücreti veriyorlar mı? Güzel soru. Şuraya koyalım. Yoruldum vallahi yoruldum. Bak yemin ediyorum yoruldum ya. Güvenlik gök büyütüyor, güvenlik ne yapıyor falan diye bazen böyle taşacak geçiyorsunuz ya güvenlikçi arkadaşlarla. Yoruluyoruz arkadaşlar, yoruluyoruz. Cimbom Galatasaray. Selamlar. Yazın ben Antalya'ya çalışmaya gideceğim. Böyle okuyorum ha. Gözlerim görmüyor. Karanlık ortam. Yabancı manita konusunda hangi departmanda çalışmayı tavsiye edersin? Güzel soru ha. Tecrübeli olanlar bayağı manita yapıyormuş. Senin de böyle bir tecrüben var mı? Var. Bana ne tavsiye edersin? Bak şimdi yaramı deşme. Böyle sorular sorulur mu ya? <laughs> İki. Bay isimli takipçi arkadaşım. İsmi Bay. Komilik, yorucu mu? Bahşiş var mı? Arkadaşlar güzel sorular. Ben seviyorum böyle soruları. Belek Tolubaev. Adamın ismi bu. Belek Tolubaev. Ben Kırgızistan'dan bir ay sonra ben Kırgız Kırgızistan'dan bir ay sonra eşimle Delpin Imperial Otel'e çalışmaya gidiyorum. Eşim, eşim resepsiyonist, Almanca, Türkçe, Rusçası var. Ben de Rusça, İngilizce biliyorum. Bu otelde daha önce çalıştın mı? Lojmanı nasıl?
Delpin Imperial Otel. Lara Kundu tarafında. Çalışmadım ama biliyorum. Çalışan arkadaşlarım var. Malatya kırk dört isimli arkadaşım. Selamlar gönderiyorum. İyi günler abicim, iyi günler. Ben de Antalya'da özel güvenlik olarak işe başlayacağım. Otellerde özel güvenlik olmanın riskleri nelerdir? Her gün saatlerce anlatırım bu konuyu sizlere. Neyse, sondan başlayalım. Otellerde özel güvenlik olmanın riskleri nelerdir? Yani hayat memat meselesi bir riski yok arkadaşlar. Ana kapı, personel kapı ve sahillerde nöbet tutuyorsunuz. Yabancı dilin varsa e, misafirlerle anlaşırsınız. Çocuğu kaybolur, telefonu kaybolur, çalınır. Şezlong üzerinde değerli eşyaları bazen unutuyorlar. Bazen yanındaki misafir comolokka ediyor. Anlatabildim mi? Seni görüyor üniformalı olarak. Sen de anlaşabilirsen derdini anlarsın. Anlata, anlaşamazsan alırsın resepsiyona götürürsün. Oradaki ön bürodaki guest relation hatunlar var. Ukrayna'dan, Rusya'dan Türkçe bilen kızlar var. Onlara teslim edersin, gelirsin. Onun dışında çok başka riski yok. Sadece departmandaki arkadaşlarınla uyumlu bir şekilde çalışmak zorundasınız. Şu kapıyı bir örteyim de. Diğer sorulara da vakit kalsın. Uzun uzun sündüre sündüre anlatmak istemiyorum. Çok fazla bir riski yok. Ekibin lideri, amirinizle, müdürünüzle uyumlu bir şekilde çalıştıktan sonra çalışır gidersiniz. Sezonu bitirirsiniz. Dönersiniz memleketinize. Salağın bir tekiyle, salağın teki bir amirle karşılaşmazsanız herhangi bir riski yok arkadaşlar. Amirler, şefler yani güvenlik departmanında birazcık kibirli olurlar. Birazcık öyle manitalara falan yavşarlar. Anlatabildim mi? Kendi aralarında haset fesat gruplaşma olur. Dört tane beş tane şef olan yerlerde çok çalıştım. Onun için siz de böyle taraf tutmadan arada derede idare edip sezonu bitirirsiniz. Şeflerin arasında taraf tutarsanız ayağınızı kaydırırlar. Riskli o. Öyle söyleyeyim yani. He, Imperial Otel'de çalıştın mı falan filan. Yani Delpin Imperial'da çalışmadım ama çalışan arkadaşlarım var. Güzel otel, büyük otel, kaliteli otel. Delpin Imperial gibi diğer otellerin de lojmanlarını çoğunu biliyorum. Geçen sene video çekmiştim. E, lojmanlarına gittim. Ya bu sektörde herkes herkesi bilir, tanır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani sadece Kırgızistan'dan gelecek bu takipçi arkadaşım için söylemiyorum. Memleketimizin içinde de Lara Kundu taraflarında çalışmaya gitmek isteyen çalışacak arkadaşları genelde oraya yönlendiriyorum. Lojmanlar otellere uzak. Fakat lojmanlar çok temiz ve yeni arkadaşlar. Yani lojman deyip geçmeyin. Kaldığınız oda, oda arkadaşlığı, odanın içindeki kliması, odanın temizliği, balkonu var mı? Yataklar yeni mi, eski mi? Anlatabildim mi? Yani kaldığınız yer önemli, lojman önemli. Hatta önce lojman sonra otelin kalitesi bence bana sorarsanız.
Lara Kundu tarafındaki otellerin lojmanları güzel. Ama servise geri gidersiniz. Onu söyleyeyim. Kısa kısa. Bu uzun. Adem Oral. Sevgili arkadaşım, takipçi kardeşim. Selamlar. Otel tecrübem yok, güvenlik olmak zor mu? Ya da bunu da saatlerce, günlerce konuşabilirim. Otel tecrübem yok, güvenlik olarak çalışmak zor mu? Yani şimdi otellere yani tecrübeli personel arıyoruz. Silahlı olsun, tecrübeli olsun, bir yetmiş beş bir seksen boyunda olsun, eli yüzü temiz olsun. Mümkünse yabancı dil bilsin. Böyle sanki mankenlik ajansından e, yardımcı oyuncu arar gibi böyle ilanlar var, görüyorum. Hem de çevremde böyle müdürler var, ilan veriyorlar. Yani bu saçma bir şey arkadaşlar. Böyle yazdıklarına, çizdiklerine bakmayın. Hatta mümkünse böyle yazılan çizilen yerle inadına gidin. Boyunuz, kilonuz, <laughs> yabancı diliniz, tecrübeniz onların istediği standartta olmasa bile, ki onu diyenler çoğu cahil cuhala insanlar. Sadece mesleğinde senden üç sene önce gelmiş, tecrübe edinmiş. Öyle söyleyeyim de. Gerçekleri söylüyorum ama bana kızmanıza gerek yok. Cahilsiniz, yapacak bir şey yok. O işler yalan işler. Tecrübe falan filan dediklerine bakmayın. Gidin başvurun. Tecrübem de var deyin. Üç gün dört gün zorlanırsınız. Güvenlik işi zaten yaptığınız iş belli. Diğer departmanlar gibi akşama kadar tırmık çekip yaprak toplamıyorsunuz. Ya da havuzlarda hiltiyle havuz kırıp da moloz taşımıyorsunuz. Yani ne bileyim işte kat temizleyen bayanlar var akşama kadar mesela. Affedersiniz, tuvaleti, banyonun çok affedersiniz misafirlerin, turistlerin bokunu temizliyorlar. Ya onlar gibi de böyle işlere çalışmıyorsunuz. Onların avantajları var ama. Dolayısıyla yaptığınız iş belli, üç dört gün zorlanırsınız. Ekip alışmanız, uyum süreci bir haftayı bulur. Ondan sonra öğrene gidersiniz. O dediklerine bakmayın. Biraz salak muamelesi yaparlar birkaç gün. Her yerde böyle ha. En iyi otel, en iyi ekibi bile dünyada getir. İlk geldiğin gün güvenliksin ya veya herhangi bir departman işte barcısın. Ege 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 böyle işte bu plaka, bu tarih, buraya böyle işte şurada müdürün girişini çıkacaksın, yazacaksın, şuraya müdürün çıkışını yazacaksın falan böyle sana gösterirler. Gerizekalı anlatır gibi. Üç gün sonra da anlatsın, öğrenirsin, geçer gidersin. Tecrübe bu işte. Mustafa Sürek mesela atıyorum, operasyon müdürü. Sabah sekizi beş geçe geldi. Burada yazıyor zaten ismin. Yukarıda da saati yazıyor. Yazacaksın. Servisten dört tane insan kaynakları, işte guest relation müdürü, ön büro müdürü, işte ne bileyim peyzaj mimar müdürü. İşte bir sürü bir sürü idareler var. Aynı anda indi mi? Bakıyorsun, göz aşinalığı zamanla tanıyorsun. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Hemen onları onları göz aşinalığı olarak öğrenmen senin birkaç gününü alır. Tipten, surattan işte bu teknik müdür, şu teknik şef, bu güvenlik müdürü, bu E, operasyon müdürü falan. Ya da işte aşçıbaşı falan filan. Onları öğrenmem bir haftayı bulur. Sonra adamların simasına alıştığın için adamı gördüm, ismini yazıyorsun. Mustafa Sürek operasyon müdürü, işte aşçıbaşı Hasan Hüseyin, teknik şef Ali Veli yazıyorsun, geçiyorsun, gidiyorsun. Bu yani. Tecrübe bu. Yaptığım şey yok. Sadece el çabukluğu, pratiklik. Güvenlik işi bu. Ben güvenliği şöyle tarif ediyorum. El çabukluğu, pratiklik. Uyanık olacaksın. Anlatabildim mi? Öyle olursan yırtarsın. Yoksa öyle götünü kaldırıp ağır ağır git gel. Ha, anlamadım. Ne abi? Ha, tamam abi yaparız falan böyle salak salak mıy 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 konuşursanız kimse sizinle çalışmaz. Kısa kısa anlatıyorum. Arif Belen selamlar. Otellerin geneli sekiz saatten fazla çalıştırıyor mu? Fazla mesai ücreti veriyorlar mı? Güzel soru. Yani kanunen şöyle böyle demeye istemiyorum. Türkiye'nin her yerinde son on yıldır artık sekiz saatten fazla, sekiz saatten fazla çalıştırmıyorlar. Çalıştırırlarsa mesai olarak maaşınıza yansıtıyorlar. Bazı yerler size izin olarak da verebilir. Hakları var. Kısa ve özetle oteller sekiz saat çalıştırır. üç vardiya bütün departmanlarda. F and B'lerin çalışma saatleri otelden otele değişiyor. Standart bir saat yok. Onlar farklı çünkü çalışma temposunda çalışıyorlar. Evet, güvenlikçiler sekiz saat çalışır. dokuz saat on saat çalıştığınız zaman o iki saatlik üç saatlik mesai ücretini bazı oteller o ay maaşınıza yansıtır. Bazı oteller biriktirir biriktirir. Çünkü onun çizelgesi olur. Amiriniz, müdürünüz o çizelgeyi tutuyor. İnsan kaynaklarını veriyor falan filan. Ee, sezon bittiğinde toplu olarak maaşınıza yansıtabilirler. O işletmeye kalmış bir şey. Bu konuda içiniz rahat olsun. Bunları söyleyince bazı arkadaşlar beni arıyorlar. İşte YouTube'dan ya da Instagram'dan yazıyorlar. Abi benim arkadaşım vardı veya ben gittim falan otelde çalıştım. Benim üç aylık, iki haftalık, beş günlük falan böyle farklı arkadaşlar farklı zamanlarda. Ücretimi vermediler falan filan. Yani bunun takipçisi siz olacaksınız. Arkadaşlık ayrı, ticaret ayrı. Babanızın oğlu da olsa neyse yazdığınız şeyi e, yap, işinizi gücünüzü mutlaka yazacaksınız. Tarihini, saatini. Amirinize de diyeceksiniz bak ben bugün üç saat çalıştım, bir gün olsun, teyit edeceksin. Ee, onların kafaları yoğun olur. Bazen hata yapıyor olabilirler, görmezler. Ee, o konuda içiniz rahat olsun. Mesainizi oteller ay sonu maaşınıza yansıtırlar. on beş yirmi sene önce olan mevzular artık olmuyor. Çok nadiren oluyor arkadaşlar. Abi çalıştım vermediler, ücretimi vermediler. üç ay çalıştım maaşım yatmadı. üç ay çalıştım maaşın yatmıyorsa e, o zaman çalışmayacaksın yani. Bu iş bu kadar basit. Şu soru çok önemli. Kaç dakika oldu? on iki dakika.
Ee, sondan bir önceki soru. Bay. Adamın ismi Bay. Takipçi arkadaşım Bay. Selamlar. Komilik yorucu mu? Bahşiş var mı? Evet, yoruldum ya, akşam oldu. Konuşmaya bile yoruldum. Hem Ramazan hem akşama kadar ayaktasın sürekli, yaz çiz. Beden yoruluyor yani. Sırtımıza taş taşımıyoruz ama nihayetinde enerjimiz düşüyor. Bay isimli takipçi arkadaşım. Komilik yorucu mu? Bahşiş var mı? Komilik garsonluktan bir önceki adımınız komilik. Bulaşık yıkar, boşları toplar. Servis açmaz ama yani garson abilerine yardım eder. Yani komilik yorucu bir iş. Aslında kolay bir iş yok turizm sektöründe. Bütün işler yorucu. İlk sezon yorulursunuz. Bahşiş var mı? Bahşiş var. Ee, amirlerinizden ve sizden önceki arkadaşlarınızdan kadar olmasa da siz de bahşişlerden e, yararlanırsınız. Bahşiş sadece güvenlik departmanında bahşiş yok. Onu söyleyeyim. Komilik, garsonluk bu işlere kafa yorun, girin. Daha da meraklı ve olursanız ve bana buna benzer sorular gelirse ben de otellerin çeşitli bölgelerine gizlice girip <laughs> gizlice girip sizlere oraları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Gizli değil de nasıl oluyor, nasıl bitiyor, insanlar nasıl çalışıyor bakacağız. Son soru. Dikkat dikkat, son soru. Cimbom Galatasaray isimli arkadaşım selamlar. Oy. Zaman kötü, kolla götü. Bir taraftan da dışarıya bakıyorum. Otelde kimse kalmadı. İdareler gitti. Taşeronlar mesaisi bitti. Birkaç tane taşeron var. Ses duyuyorsunuz. Zımpara sesi. Onlar da mesaiye kaldı. Otelin çeşitli yerlerinde tadilat var, tamirat var. Oteli yetiştirmeye çalışıyorlar. Cimbom Galatasaray isimli arkadaşım. Yazın ben Antalya'ya çalışmaya gideceğim. Yabancı manita konusunda hangi departmanda çalışmayı tavsiye edersin? Güzel bir soru ha. Tavsiye edersin. Ee, tecrübeli olanlar bayağı manita yapıyor. Senin de böyle tecrüben varsa bana ne tavsiye edersin? Bu konu uzun bir konu. Ne tavsiye ederim? Ben tavsiyelerimi güvenlik üniforması içerisinde ve <laughs> YouTube'da rahat rahat anlatamam. Özel sohbetlerde anlatıyorum tavsiyelerimi. Siz anladınız erkek erkeğe. Ama şunu söyleyeyim. Ee, güvenlik haricinde otellerde e, güvenlik, meydancı, teknik personeli haricinde bütün departmanlarda manita yapabilirsiniz.
Şöyle söyleyeyim, teknik falan diyoruz. Mesela böyle kargo pantolonunu giyer, teknik kıyafeti gri, tişörtünü giyer. Gececiler veya gündüzcüler akşama kadar götünü kel, kelpeten pense, tornavida gezerler dolaşırlar. İşleri de zordur ha. Buradan da çalışan arkadaşlar varsa teknik personel, bahçıvan. Bunlara da selam gönderiyorum. İlla ki vardır. Onların da işi çok zor. Bizden de üç yüz beş yüz fazla maaş alırlar. Hak ediyorlar da. Yani genelde öyle manita falan yapamazlar ama bir tane tanıdığım bir çocuk vardı. Çok eski zamanlar, belki yedi sekiz sene önce falanca otelde. Hep böyle kendisi gececi olarak çalışırdı. Teknik departmanında. Artist bir tipti, genç bir çocuk, yirmi beş yirmi altı yaşlarında. Biraz da vücut yapmış. İşte eli kolu dövmeli. Biraz da küpe müpe. Gececi olduğu için de çok fazla müdürlerle muhatap olmuyor. Yani o tipte gündüz çalışsa teknikte belki hani küpeni çıkar falan filan derler. İşte burada sakalı var. Böyle bir şikayet gelmeye başladı. Biz de çok ciddiye almamıştık. Meğerse çocuk odalarda <laughs> bir bahaneyle odalara giriyor. Karıları zikiyormuş. Çok özür dilerim. Ağzımızı bozduk Ramazan Ramazan. Yani hem taciz etmiş hem de birkaç manita yapmış. Nasıl yaptıysa orasını bize anlatmadı. Kameralardan odalara girdiğini gördük. O teknik personel tabii tip de düzgün bir tipti. Yakışıklı bir çocuk. Yani bir ay boyunca götürmediği kadın kalmamış. En son biri kızımı tacizde bulundu diye şikayet ediyor. Onun üzerine biz tespit edip hakkında işlem yaptık. Onun dışında bilmiyorduk yani çocuğun bu şekilde yavşaklık yaptığını. Hani tek tanıdığım teknik o çocuk vardı. Onun dışında öyle teknikten ya da işte bahçıvanlarda manita yapan yok. Güvenlikten de benden başka bu sektörde manita yapan yoktur. Onun dışında e, F and B barda çalışmanı tavsiye ediyorum. Uzatmaya gerek yok. Sevgili Cimbom Galatasaray isimli takipçi arkadaşım, bu konuda ciddiysen, çalışacaksan, yaşın da müsaitse, yani otuz beşin altındaysa direkt bar, barmen. Buralardan hatta animasyon. Mümkünse yabancı diliniz varsa, sadece sizin için söylemiyorum, bütün takipçi arkadaşlar için. Yabancı diliniz varsa manita yapabilirsiniz. Barmen olun, bellboy olun, manitanın hasını yaparsınız. Onun dışında bu kadar söyleyebileceğim, yani üniformayla maalesef anlatabileceğim sınır bu kadar. Öyle kötü örnek olmayalım. Güvenlikken manita yapamazsınız. Yapmak için de bir dil lazım. İki, biraz sakin, sessiz, sahil mahil, geceleyin falan olabilir. Ortama bakarsın, yoklarsın, şikayet edecek bir tip değilse. Gençler genelde şikayet ediyor ama otuz beş kırktan sonraki hatunlar eşinden ayrılmış. üç beş hanım arkadaş gelmişler tatile. Zaten bakışlardan anlıyorsun. Onlar sana bakıyor, sen onlara bakıyorsun. Ondan sonra kakara kikiri, işte bir bahane, o hava güzelmiş, nereden? Rusya'dan. Rusya soğuk mu Ağustos ayında? <laughs> Ben öyle diyorum. Tanıştım birkaç hatunla. İşte deli dedim. İşte dedi, yatıyoruz, yüzüyoruz falan. Üç hatun. Biri annesiymiş, biri teyzesiymiş, biri de <laughs> bizim hatunun. Hatun diyorum da yani hepsi benim hatun. Sanki hepsi benim malım gibi. gibi. Tanıştığım kız arkadaş, hala görüşüyorum. Elena Moskova. Bir de Elena Moskova, Elena Minsk, Elena Kiev diye kaydediyorum. Bir sürü Elena var. <laughs> Biri annesi, biri teyzesi, biri de Elena. Göt göte geziyorlar. Teyzesi esmer, annesi sarışın, kendisi komple sarışın. Götüne kadar saçı var. Annesi ne yapıyorsunuz dedim. Neyiz falan dedi. Baktım bileklik. Ha, bileklik yok. Tam bizim otelin bilekliği var ama ne yapayım. Nereden geldiniz? Falanca otel. Ta yürüye yürüye gelmişler. Bizim otelin sahili tabii beş yıldızlı büyük otel. Falanca oteldeyken. Yayılmışlar. Götlerini de güneşe çevirmiş. Sahilde geziyorum böyle manat yapacağım zaman bakıyorum. Akşam bu saatlerde. Yazın hava geç kararıyor ya. <laughs> Dur la çenem düştü. yirmi dakika oldu. iki dakika bekleyin hemen bağlayacağım. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Aa işte dedi falan filan dedi. Hemen bileklikleri gizlemeye çalışıyorlar. Çakar. Kaçar mı Mustafa sürekli? Dedim hangi otel? Falanca otel. <laughs> Hemen gülmeye başladı. Ben de güldüm. Ben de gülünce rahatladılar. Üniforma falan var ya. Bizim giydiğimiz üniforma da şeydi. Metro turizmin şoförlerine benziyor. Ben hep Kamil Koç'tan örnek veriyorum da. Kamil Koç şoförler gibi. Kolu kısa gömlek. Burada apolet. Burada. İşte şurada güvenlik arması. Burada otelin bilmem nesi. Adam bilmiyor ki senin güvenlik olduğunu. <laughs> Kısa kollu gömlekle geziyorsun. Burada böyle arma polis zannediyor. <laughs> Ben de gülünce onlar da güldü. Rahatladılar. Dedim ki lan ben bu manitayı ayarlarım. Bu kim dedim? Annem. Yapma ya. Annesi de kendinden genç. O, o da tiyatro diyor. Tiyatro teyze demek. Tiyatro değil. Tiyatroyu peltekler gibi söylerseniz konuşabilirsiniz. İki harfi tekrar çıkartıyorsunuz. Tiyata diyor. Tiyata teyze demek. Annemin kız kardeşi. Dedim aman koyayım ne genç insanlar falan filan oradan buradan. Saatte kaç olmuş böyle gecenin onu. Dedim işte biraz yürüdük falan. Çay içer misiniz dedim. Kofi dedi. Hemen gittim. Sinek bardan sahillerde bar olur. Tak üç tane plastik bardağı doldur aman koyayım dedim. Sütlü kahveye doldurdum. Götürdüm sahile içtiler. Bir tane de ben oradan meyve suyu dolaptan. Ertesi gün dedim siz yarın akşam bir daha gelin. Canlı müzik var, sizi ben amfitiyatroya alayım. Yaptığım yavşaklıkları anlatıyorum. Ah beni izleyenler varsa kesin eskilerden. <laughs> Anlatırım abi. Her şeyi anlatırım. Ben takipçi arkadaşlarımla her şeyi paylaşıyorum.
Bana daşak muhabbeti de sorsanız ben ciddi ciddi cevaplıyorum arkadaşlar. Neyse siktir et. Ertesi gün geldiler. Anası yine bir kahve mahve, canlı müzik vardı. Şöyle geriden izleyin dedim. iki yüz saat izlediler. Gösteri gösteri canlı müzik. İşte Kırgız gösteri ekipleri oluyor genelde. Kırgızistan'dan geliyorlar. Genç çocuklar. Hopluyorlar, zıplıyorlar falan filan. Aa güzel güzel dedi işte. Eğlence, bir mehter takımı, bir Türk gecesi falan. İkinci gün bağladım ben bunları. Siz dedim on ikiden sonra gelin, biz gezek. Nerede? İşte Kemer'de. Kemer'e şey de yok. Otobüs de yok on ikiden sonra. Bugün gece hemen nöbet bitti. Gittim on iki çeyrek geçe falan. Duş falan da almadım ha. Hemen üniformayı çıkardım soyunma kabininde. Çektim tişörtümü. Götüme de <laughs> bir kısa dön. Sahilde sevişeceğiz ya. Ama ben inşallah <laughs> çok kötü örnek oluyoruz. <laughs> Güvenlik işinde beni atmasınlar da. <laughs> Güvenlik işinde kim atacaksa bir de böyle saçma saçma korkuyoruz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şaka şaka. Neyse. Hemen kızın yanına gittim. Annem de teyzem yorgun uyudu dedi. Dedim herhalde amına koyayım dedim. Üçümüz mü çıkacağız? Gel dedim hemen beraber çıkalım. Baktım topuklu ayakkabı falan giymiş. Dedim git sen dedim. Şeyi değiştir. Spor ayakkabısı giy. Sahilde yürüyeceğiz. Hemen sahilde, sahilde yürümekten maksat şey hani biraz yorulalım. Sonra oturalım sevişelim. Dur şu üniformayı çıkarıp böyle anlatayım size. Şimdi güvenlik değilim arkadaşlar, evet. Üniformayı üzerinde unutmuşum. Mesaim bitmiş. Öyle öyle. Ondan sonra şeye gittik sahile. Gezdik dolaştık falan filan. Yani böyledir. İşi bileceğin işe gitmeyeceksin. Detayını anlatmıyor. Şu kaliteli saatimizi de police. Güzel saat ha. Bunu geçen kış aldık. Saat hastalığı var bende. Her sene kendimi ödüllendiriyorum arkadaşlar. Erkeğin aksesuarı saatidir. Mesajımızı verdik. Yani güvenlik departmanında manita yapmak zor. Yapabilirseniz böyle kenarda köşede gece uzakta, gözden uzak yerlerde yapabilirsiniz. yirmi üçüncü dakikada neler konuşuyoruz. Ama böyle bellboy melboy, uuu. Malın dibine vuruyorlar. Gerçekten bellboylar falan. Adamlar iki tane dil var. yirmi beş otuz yaşında çocuklar, gençler. Nereden öğrenmişler? Ne ara öğrenmişler ama ne yapayım? Almanca, İngilizce, Rusçayı. Öğrenmiş adam. Gelmiş bellboyluk yapıyor. Veya resepsiyonda çalışıyor. Zaten resepsiyon, bellboy. Yani direkt müşteriyle iç içesin arkadaşım. Direkt içindesin. Yani malın içindesin, cennettesin, tamam mı? Öyle bar mar, ooo, hele oralar. Düşünsene işte. Burada barda çalışıyorsun. Karşı tarafta tezgah. Arkanda onlarca, yüzlerce alkol içecek. Üşüdüm la. Arkadaşımın güvenlik üniformasını giyeyim. <laughs> Anlattığım şeylerden sonra kadem bana dava açmasın. <clears throat> Selam kelam, işte alkol istiyoruz. Ne istiyorsunuz? İsim vermeyelim, reklam olmasın. Şunu istiyorum, bunu istiyorum falan filan. Ben izliyorum, geriden bakıyorum. Hemen bir kaş göz, bir kakara kikiri. Ondan sonracığıma akşam on ikiden sonra ne yapıyorlar? Manitayı götürüyorlar. Uf. Uzatmaya gerek yok. Bu kadar yeter. Tadını da bırakalım. Her zaman konuşalım. Değil mi? Sevgili arkadaşlar, bizim Mustafa Sürek T V kanalımız bu. Her zaman söylüyorum, ayakkabı mağazası gibi her numara var. Siyaset hariç, siyaset hariç her şeyi konuşuyoruz. Güvenlik departmanı, güvenlik sektörü, turizm sektörü, içindeki bütün konular, mevzular, toplumsal olaylar, psikoloji, kadın aile, Rus hatunlar, devuşkiler <laughs> falanlar filanlar. Benim bir tabirim vardı, unuttum şimdi lan. Aynen bir bakalım. Tabii tabii. Neyse, farkındalık yapmaya, farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. Türk erkeğinin bilinçaltıyım. Sizlerin yapamadığını, konuşamadığını ben burada konuşuyorum. He, şu Elena. Bendeki Elena'lar, Elena Moskova, Elena Stras, e, Elena Minsk, Elena Kiev, Elena Lviv falan hep böyle şehir. Hangi şehirdeyse o şehirleri yazıyorum. Karıştırıyorum çünkü Elena çok. Belarus'ta böyle, bunu, bunu da anlatayım, böyle kapatayım. Ha yirmi beş dakika, ha otuz dakika. <laughs> Amına koyayım, bugün <laughs> çenemiz düştü. Minsk havalimanında çevirdiler beni. Kaçıncı gidişim bilmiyorum. Telefonu kontrol ediyor. Cebindeki paraya bakıyor. İşte kaç gün kalacaksın diyor falan diyor. Niye geldin diyor. Sorup duruyor. Dedim oğlum ben kaçak geçmeyeceğim amına koyayım. Polonya üzerinden Almanya'ya kaçak geçmiyorum. Geçenleri var da bana ne? Zıkmışım Almanya'ya. Almanya. Bak küfür ediyorum sana. Neyse. <laughs> Almanya benim devletine küfür ediyorum. Taktım onlara. İşte harita gösterdi. Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Kaç gün kalacaksın? Kaçak geçenler var ya, beni kaçakçı zannetti. Yok falan filan dedim. Neyse ikna ettim gibi tam kalkacaktım. Dedi telefonuna bakabilir miyim dedi. Dedim telefona da bak öyle kalkak. Ama üç saat geçmiş. Daha karşıya geçeceğim. Valizi alacağım. Havalimanından Minsk'e geçeceğim. Oradan da kızın memleketine, kızın yanına geçeceğim. Bir sürü iş. Ondan sonra telefonda şimdi bakıyor şeye <laughs> rehbere Elena. Pişt, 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 pişt. Elena çekiyor çekiyor çekiyor. İşte o Olga. İniyor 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 aşağılara. <laughs> Svetlana. <laughs> Sadece şu kadar. Sayı vermeyelim şimdi. Reklamımız olmasın. Bu kadar şey diyor sen diyor. Hayırdır falan diyor. Seks turizmine mi geldim falan diyor. Aman koyayım diyor. Bana artistlik yapıyor.
Dedim yok oğlum dedim, ben dedim security, otel security robotoya çalışıyorum. Robotoyu. Robotoyu çalışıyorum. Robotoya çalışıyorsun. Dedim, bunlar bizim otelin misafirleri, müşterileri falan filan dedim. Ha, oradan buradan bağladık. Onu demek istiyorum. Niye bunu anlattım da bilmiyorum. Neyse. yirmi sekizinci dakikada konuyu bağlayalım. Sevgili arkadaşlar, olay bundan ibaret. İnşallah başınızı ağrıtmamışımdır. Bana katlandığınız için teşekkür ediyorum. Antalya'ya gelmek istiyorsanız da Ramazan bayramını bekleyip Ramazan çıkmasını bekleyin. Şu anda pensiyon alımları tamamen başlamadı. Tadilatlar devam ediyor. Bayramdan sonra ağırlık verecekler. Bir iki hafta sonra tekrar çektiğim videolarda bunları anlatırız. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa dediğim gibi saçma sapan da olsa, daşşak muhabbetine de olsa, beni işletmek maksadıyla da olsa sorun, ben cevaplarım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Anlatabildim mi? Neyse sevgili arkadaşlar, bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.